Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ebru. Bugün bayramın birinci günü. Ben yine böyle pizza hazırladım. İşte patates kızartması vesaire. Böyle kahvaltımızı yapacağız. Daha kurbanımız kesilmedi. Yani sıraya koymuşlar. Artık bugün kesilir. Yarın da dağıtırız inşallah. Allah kabul etsin. Şimdiden herkesin bayramını kutluyorum. Yarın kayınvalidem otobüse binecek. Üçüncü günü bizde olacak. Böyle bir vlog başlatmak istedim. Bakalım bizi neler bekliyor. <laughs> Tekrardan merhaba. Bütün gün evdeydik şimdi. Yemeğimizi yedik, çayımızı da Çamlık'ta içelim dedik. Hem Meleği parka götürürüm hem de çayımızı orada serin serin içeriz.
Anne beyazlar şöyle yapalım mı? Neyse gitti.
Anne bir bak bana, bir bak benimle konuş.
Bu kadar çekince.
Biz bayramlaşmaya gidiyoruz.
İyi bayramlar. Sizi selam çocuklar.
Dedik böyle ev baklavası satan bir yer.
Paşa mı?
Hadi afiyet olsun.
Teşekkür.
Değil mi hareket çirkin durur.
Hadi anneciğim.
Hı hı.
E tamam haydi.
Aileden kutlu.
Ne olsun?
Bir daha söyle.
Bayramın kutlu olsun.
Değil, babalar günün kutlu olsun.
Bayramı kutlu mu olsun?
Babalar günü kutlu olsun.
Teşekkür, gel öpeyim seni. Gel öpeyim.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Aç bakalım.
Ne
Neymiş?
Açıyorum.
aldın bana?
Ninne.
Bilmem.
Bilmem mi?
<laughs>
Ne aldığını biliyor musun?
Dinle oğlum. Aç, aç bakayım. Ne çıkacak?
Terlik mi?
Terlik de.
Ha.
Şu neymiş?
Kaplan gözü taşı.
Aha, bakalım neymiş tezbihimiz.
Gitti.
Çok güzel.
Şu ne? Kolyeler.
Bilekliği de var.
Şuna bak, çok güzel.
Aa, bilekliği de var.
Takayım. Çok güzel oldu.
Babana tak.
Vay be.
Baba sana takayım de.
Babaya tak. Ben biliyorum hayatım.
Takayım de.
Sen biliyor musun? Nereden biliyorsun?
Anne dedi hangisi olsun?
Aa. Şey
Gene
Çalışarak al.
ondan sonra
Danışarak. Dedim sindirim
maşallah.
gelecek.
sistemi bozukluğu var
Fotoğraf
Ha, dedim
annemin.
çekelim.
kaplan gözünü yakışır mı?
Okuduk sağlığa iyi gelen.
Heh. Kutular açılıyor.
Ne bakayım?
Evet, herkes seni elinle tanıyacak.
Anne, anne.
Yüzüklerinle. <laughs>
Evet, önce Meloş'umunki.
Meleği çünkü. Anne.
Melek sabırsız.
Gözlerini.
Anne ama.
Ha, hala verecekmiş, pardon, buyur hala.
Tamam.
Çok güzel anne. Baba baksana çok güzel.
Bobby.
Aa, bowling.
Barbie, Barbie, Barbie.
Bunu en son verir misin?
Ne verecek?
Şu ne?
<gasps> Melek aç bakalım.
Bekle, otur, otur.
Çok güzel.
Otur aç. Aç.
Aç bakalım.
Açayım.
Prenses ayakkabısı.
Güzel.
Hadi hemen giy, hemen giy.
Giy bakayım nasıl olacak.
Hadi hemen giy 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 giy.
Şöyle açalım şimdi.
Evet aç, buyurun.
Şöyle.
Buyurun hanımefendi.
<laughs> Giydim.
İstemediğini çekmem anne.
Yok yani bir şey yap, rahat rahat.
Ha.
Biraz göster.
<laughs>
Buyurun.
Sesimiz ha, ses vermiyorsun.
Giydim.
Ya istersem kapatıyorum sesi.
Buyurun. Çok
Ya bu gene büyük olmuş.
Güzel oldu.
Çok güzel oldu Ayşe.
Çok güzel oldu.
geldik.
Almaya geldik. Güzellik.
Ben şunu bir arabaya geç.
Kayınvalidemlerle beraber Muğla Fethiye'ye gidiyoruz. Annemin orada ziyaret etmek istediği dostları var. Biz de gezeceğiz inşallah.
İnşallah.
Fethiye Saklıkent Kanyonu'na geldik. Girişi otoparka arabamızı bıraktık. Buradan giriş bileti alıp içeriye doğru ilerleyeceğiz.
Şu çantayı atar mısın?
Lazım.
Evet, kurbağalar var.
Evet.
Sen önünden de bir çekebilir misin?
Su buz gibi.
Gel ayaklarım dondu gel.
Saklıkent'ten geldik. Şimdi Çalış plajına gidiyoruz. Ücretliymiş normalde. Biz otelin arka tarafından dolanıyoruz. Plajın suyu çok güzel ve sığdı. Çocuklarla çok rahat vakit geçirebildik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalmaya devam edin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum.